Sizlerle yani kısa bir video olacak bugünün videosu. Belki yeni video daha gelir ama bir bug'ı göstereceğim. Ee, şimdi bu map'e girdiğimizde illa bu map olmasına gerek yok. Yükleme ekranına bakın. Bu sizde de oluyor mu arkadaşlar? Bir dakika, ben hemen intihar edeceğim.
Try some snake oil extract. I will find you.
Yok, adam etmiyor intihar.
Potential satisfaction guaranteed. Take this at your peril. That one I shall return.
Adamlar birinci oldu. Neyse bakın şimdi yükleme ekranına bakın.
The reptiles are growing restless.
Bu yükleme ekranı size de oluyor mu bilmiyorum. Belki bana bir şey mi dokundum oldu diye düşünüyorum.
Uh, back on the grind.
Ama yani belki size de olmuştur. Size de olduysa belirtebilirsiniz. Bir dakika, oyun sesini de kısayım azıcık. Ya bence bu map de güzel bir map olmuş. Ben direkt ortaya atlayacağım. Adam zaten bizim base'de. O. Pusuyor bizim adam diyecektim de.
Hello?
Hayır ya. Öldük. Mike var. Ay, Mike yokmuş. O da aslında ultiye tek yemeseydi. Bir de burada bir tane daha taktik göstereceğim. Colt alıyorsunuz. İkinci aksesuar.
Watch out, here I come.
Önce şu kutuyu kıralım. Bunu öylesine yaptım. Yapamadım.
That's gotta
Yapamadım. Ama evet, Mike olduğu için Mike burada duruyor. Adam üçlü atlayış yapmaya çalışıyor.
Who wants some T N T? Time for trouble.
Ben burada kaldım.
Check out my guns!
Mike şuradan atlayabiliyor mu? Ne ulti yedim. Ben bu sırada intihar edeceğim. Keşke aksesuar atmasaydım.
Too pretty.
Ha, oraya attığımdan dolayı
Who wants some T N T?
orada kaldı. Saçma oldu ya. Yapamadık ki.
Number one.
Aslında Mike ultiyi doldursa çok iyi olur. Neyse, bu video da bu kadar olsun. Bakın yine yükleme ekranı böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Farklı içerikler de çekebilirim. İçerik önerebilirsiniz bana oyunu. Bu video bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.